Merhaba örgü sever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örgü modelini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapımı kolay, her türlü örgülerde kullanabileceğimiz bir model. Burada ip olarak Alize'nin Süperlana klasik ipini kullandım. 3 numara şiş ile ördüm. Burada lastik olarak bağlamalı lastik kullandım. Bunun yine anlatımı YouTube kanalımda mevcut. Örneğimizin katları ise 8 ve katlarından oluşmakta. 4 ilmek haraşalı kısmımız, 4 ilmek düz ilmekli kısmımız. Yani bir örneğimiz şu şekilde 8 ve katlarından oluşmakta. Şimdi sizler için iki tane örneğin yapımını göstermek istiyorum. Örneğimizin arkası ise şu şekilde sırf ters haraşo şeklinde örüyoruz arka kısmını. Burada lastiğimizi yaptıktan sonra bir ilmek düz gittim. Yine sizler istediğiniz farklı lastik kullanarak bu düz ilmeği örmeyebilirsiniz. Direkt lastikten sonra örneğin yapımına da geçebilirsiniz. Ben daha önceden ilmeklerimi şişime attım. Bir iki sıra bir ters yüz lastik gittim. Ön hazırlığımızı yaptım. Şimdi hemen örneğimizin yapımına geçmek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 4 tane ters ilmek yapıyorum. 2, 3, 4. Buradaki petek örgü için 4 ilmeğimi 2 ilmekleri yer değiştirerek yapıyorum. Birinci ilmeği yanındaki ikinci ilmekle birlikte yer değiştiriyorum. Düz ilmek şeklinde örüyorum. Yine üçüncü ilmeği dördüncü ilmekle birlikte sola doğru ilmeğimi yer değiştiriyorum ve düz ilmek olarak örüyorum. 4 tane ters ilmek yapıyorum. 2, 3, 4. Burada yine aynı şekilde petek için ikinci ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte yer değiştiriyorum. Düz ilmek olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi dördüncü ilmekle yer değiştiriyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sıramızda sıra sonuna kadar ters haraşo örgü şeklinde örmeye devam ediyorum. Bu arka sıramızı göstererek yapalım. Diğer sıralarımızı göstermeden yalnızca ön sırayı yaparak ilerleyelim. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde ters ilmek şeklinde örmeye devam ediyorum.
Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 4 tane ters ilmek yapıyorum. 4. Burada içten dışa doğru çevirdiğimiz ilmekleri şimdi içten dışa doğru, içten bu şekilde dıştan içe doğru yer değiştiriyorum. Yine dıştaki ilmeğimi içe doğru geçiriyorum. Düz ilmek şeklinde örüyorum. Burada petek oluşturuyorum. 4 tane ters ilmek yapıyorum. 4. Petek örgü için dıştaki ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte yer değiştiriyorum. Düz ilmek olarak örüyorum. Yine buradaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz ilmek olarak örüyorum. Bir tane kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sırada sıra sonuna kadar ters haraşo örgü örüyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 4 tane ters ilmek örüyorum. 2, 3, 4. Petek yerinde ortadaki ilmeğimi yanındaki ilmekle yer değiştiriyorum. Düz ilmek şeklinde ikisini de örüyorum. Yine burada 3. ilmekle 4. ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz ilmek şeklinde örüyorum. 4 tane ters ilmek yapıyorum. 3, 4. Petek için ikinci ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte yer değiştiriyorum. Düz ilmek şeklinde örüyorum. Üçüncü ilmeğimi yanındaki dördüncü ilmekle yer değiştiriyorum. Düz ilmek şeklinde örüyorum. Bir tane kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlıyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada ters haraşo örgü şeklinde örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 4 tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4. Petek örgüsüne geldik. Şimdi ilk ilmeğimi yanındaki ilmekle yer değiştiriyorum. İlmeklerimizi değiştiriyorum ve düz ilmek olarak örüyorum. Aynı şekilde dördüncü ilmeğimi yanındaki ilmekle yer değiştiriyorum. Düz ilmek şeklinde örüyorum. İlmeklerimizi bir kenara açıyoruz. Daha sonra ortaya topluyoruz. Sonra yine açıyoruz. Ortaya topluyoruz. Bu şekilde petek örgümüzü oluşturmuş oluyoruz. 4 tane düz ters ilmek yapıyorum. 3, 4. İlmeklerimi yer değiştiriyorum. Düz ilmek şeklinde örüyorum. İlmeklerimi yer değiştiriyorum. Düz ilmek şeklinde örüyorum. Bir tane ters ilmek yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada sıra sonuna kadar ters haroşa şeklinde örmeye devam ediyorum. Tekrar ön sıraya geliyorum. Bu sıramızda düz ilmek olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan bu şekilde düz ilmek olarak örüyorum. Evet, ön sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sıramızda yine sıra sonuna kadar ters haroşa şeklinde örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. Böylelikle ilk örneğimi tamamlamış oluyorum. Şimdi ikinci örneğe geçeceğim. İkinci örneğimizde buradaki ters ilmeklerimin üzerine petek örgü, petek örgü ilmeklerimin üzerine de ters haroşa örneğini uygulayacağım. Onun için hemen yine bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada ilmeklerimi yer değiştiriyorum. İkinci ilmeğimi sağa doğru geçiriyorum. Düz ilmek olarak örüyorum. Burada yine üçüncü ilmeğimle dördüncü ilmeğimi yer değiştiriyorum. Sola doğru iki tane düz ilmek örüyorum. 4 tane ters ilmek yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi petek örgünün üzerine haroşalı kısmını uygulamış oluyoruz. Buradaki haroşalı kısmına da petekli örgümüzü uyguluyoruz. Yine iki ilmeğimizi yer değiştiriyorum. Düz ilmek olarak örüyorum. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum.
Düz ilmek şeklinde örüyorum. 4 tane ters ilmek yapıyorum. 2, 3, 4. Bir tane de düz ilmek yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sıramızda sıra sonuna kadar ters haraşo şeklinde örmeye devam ediyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Aynı bu ilk örneğimizi yaptığımız gibi bu ikinci kısımda da aynı şekilde devam ediyoruz. Yapımı kolay, güzel bir model. Yapacaklar şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle sağlıklı, güzel günlerde kalınız.